Rüzgar, ne yapıyorsun? Hadi gel bakalım. Alayım ben pizzamı. Evet kızlar, ne yapıyorsunuz siz? Oo! Rüzgar. Rüzgar. Çatalı sorun lütfen. Çatal. var bıçak. Nasıl gidemeyeyim? Çiçek, sen bugün nereye gitmiştin? Beyaz suya. Aa, güzel miydi? Eğlendin mi? Eğlendim ama yolu yolum uzak. Evet, çok uzak ya. Ben de yolun sevmiyorum. Biz yolu gittiğimiz yerde izledik beni bile. Evet, ama çok uzak değil mi? Amine, sen gittin ben mi yoldum, beyaz suya? Gitmedim. Hiç gitmedin mi? Anne! Hiç mi gitmedin? Anne! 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 Bir kere biz onu Gittin ya sen. Hatırlıyorum ben. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyor musun? Nisa <laughs> senin yerine Bilmiyorum. gitmiş işte. Eğlenmiş senin ve arkadaşların adına. Değil mi? Bilmiyorum. Arkadaşım. gitmek istiyorum. Hayır yasak orası. <laughs> arabalar gidip geliyor. Hayır yasak. Hayır yasak Bilmiyorum. arabalar gidip geliyor. Çuf Çufçufçuluk mu oynuyorsun? Abi kafama çarptı. Neyi oynuyorsun? Oyunun adı ne? Um, tren. Hadi tren mi? Canım, ben de tren. binmek istiyorum trenine. Ama sen değilsin. Ama ben bilmek istiyorum. Beni nereye götüreceksin? Um, Antalya. Antalya'ya götüreceksin beni. Aa Antalya'ya gidip ne yapacağız? Ama bu trene para veriyoruz. Yürüye hem hem para veriyorsan da yürüyerek gidiyoruz. Yürüye. Yürüye. Gel bakalım. Adı, evet. Paramız var mı? Paramız yok. Biz bedava götürür müsün Antalya'ya? Hayır. Aa, nasıl? Niye? Sizin paramız yoktur. E ee, ben bizim paramız olmasa biz götürmez Sizin misin? Sizinki var mı? Evet. Sizinki binebilirsiniz. Aa, aa. Ama senin yerine de vereyim mi? Benim yerime de binebilirsin. Hadi gidelim. Ben en öne bineceğim. En öne bindim ben. En de para var. <laughs> Ay sen paran yoksun sen bilemezsin. Keşke ben de binseydim. Ama <laughs> Çok güzel oldu vallahi. <gülüyor> <gülüyor> evet. Evet hadi hadi şoför bey hadi. <laughs> <laughs> ne biçim sepersin ya bütün arabayı dağıttın. <laughs> Bak, Hadi başlayalım hemen. rüzgarı <laughs> rüzgar <diğer> kaçırıyorlar. <laughs>

Tehlikeli olabilir. Basma bence. Bence basma. Bence <laughs> tehlikeli. Burası güzel değil ben tırmanmayacağım. <laughs> Kim iste? Aa kanine. Ee. Evet.